Herkese merhaba arkadaşlar. Bitcoin ve altcoin'lerle ilgili güncel yorum ve analiz yaptığım kanalıma hoş geldiniz. E, bu videomda C F X Coin'i ele alacağım. E, dilerseniz analizime geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. E, C F X Coin geçtiğimiz Şubat ayının ortasından itibaren güzel bir yükseliş trendine imza attı ve sert bir şekilde yukarı gitti. Burada beş sent seviyelerinden itibaren e, güzel bir yükseliş kaydetti ve otuz altı sent seviyesine kadar e, ulaşmayı başarmıştı. Ancak bu seviyeden diğer altcoin'lerde olduğu gibi bir düzeltmeye gitti ve burada günlük M A yirmimizi de aşağı kırmıştı. Tekrar bir retest olup e, aşağıya kırdığı görünüyor e, fiyatın. E, ve burada da önemli bir seviyede tutundu. Günlük M A elli seviyesinde tutunmayı başardı. Yani burası güçlü bir destekti e, bu seviye. E, on üç sent seviyesi güçlü bir destekti ve tam buradan noktasal olarak da bir yukarı, yukarı yönlü fiyat hareketine girdiği görülüyor C F X'in. Yani bu hareketli ortalamalarımız gayet net çalışıyor bizim. Burada önemli seviyemiz Fibonacci sıfır iki yüz otuz altı seviyesiydi. Burası da yirmi bir sent seviyesi. E, şu anda da bu bugünkü yükselişle beraber, bu son yükselişle beraber e, bu Fibonacci sıfır iki yüz otuz altı seviyesini de aştığı görünüyor. E, bu seviye üzerinde e, dört saatlik kapanışlar ve günlük kapanışlar bizi yukarı yönlü e, harekete zorlayacaktır. Çünkü burada önemli bir ayrıntı daha var. Burada e, haftalık M A dokuzun da üzerinde seyrediyoruz. Yani haftalık M A dokuz üzerinde çok sert fiyat hareketleri görme imkanımız oluyor. E, burada boğaların tam bir hakimiyeti söz konusu oluyor çünkü. E, burada aynı zamanda günlük M A yirmi de e, yirmi bir sent seviyesindeydi ve bu seviyeyi kırmayı başardı. E, bu seviyeden sonra artık karşılaşabileceğimiz dirençlerimiz yirmi altı sent ve otuz sent seviyeleri ve yukarıda da en güçlü direncimiz bizim otuz dört sent seviyesi, otuz dört kırk beş seviyesi. Burası Fibonacci sıfır altı yüz on sekiz seviyemiz. E, bu seviyeye kadar ilk etapta bir yükseliş görmemiz mümkün. E, bu seviyeden ufak bir düzeltme de görebiliriz. Yani burası e, ufak bir kar realizasyon e, seviyesi olarak da düşünülebilir. E, otuz dört sent seviyesi. E, ancak bu seviyeyi de aştığı takdirde zaten çok daha sert fiyat hareketleri göreceğimizi düşünüyorum ben. E, bu durumda da yukarıda kırk yedi sent ve e, altmış sekiz sente uzanan bir yükseliş e, görme ihtimalimiz de söz konusu olacaktır. Tabii ki bunun için belirleyici olacak şey e, Bitcoin'in yapacağı yukarı yönlü sert fiyat hareketleri. E, bunu o yüzden Bitcoin e, fiyatından bağımsız düşünmemek gerekiyor altcoin'lerin yukarı yönlü yapacağı atakları.
E, ve aynı zamanda da Bitcoin dominansında yakından takip edilmesi gerekiyor. Burada kısa vadede desteğimiz yirmi bir sent seviyesi. yirmi bir sent seviyesi korunduğu takdirde yukarı yönlü sert hareketlerin geleceğini düşünüyorum ben e, yeniden. Ve bugün de güzel bir yükseliş gerçekleştirdi. E, yaklaşık bir yüzde otuzluk bir yükseliş e, kaydettiği görülüyor C F X'in. E, yatırımcılarının da e, yukarı yönlü hareketler için e, önemli seviyeleri dikkate almasını e, öneriyorum. E, şu anda aktaracaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.